Şimdi e, Kahin Enver Aysever bölümüne geldik. Ben bir şey söylemiştim, bir ironi yapmıştım. Tabii kas kafalar ironiden anlamadığı için işin cılkını çıkarmışlardı. Demiştim ki e, Türkiye'de artık iş öyle bir hale geldi ki V A R odası Recep Tayyip Erdoğan Bey'in evine e, kuruluyor. Şimdi biraz sonra Recep Tayyip Erdoğan Bey'in her şeye e, müdahil olduğunu ve aslında futbolu da dizayn ettiğini belgeleriyle ortaya koyacağız. Dolayısıyla futbol sadece futbol değil. Bakın ben ne demişim. Penaltı kararları konusunda Cumhurbaşkanı dikkatle izliyormuş V A R kararlarını. Yani V A R'da bazen beş dakika on dakika sürüyor ya karar verme penaltı mı değil mi diye. Oradaki garibim şeyler, e, garibim hakemler saraya bağlanıyorlar. Saray izliyor, saray karar veriyor. Ondan sonra dönüyor, hakemler ondan sonra anlatıyor. Yani orada e, beklemenin uzun olmasının nedeni hakemlerin yeteneksiz olması değil, Cumhurbaşkanı'nın izlemesi için önüne herhalde bir laptop mu götürüyorlar? Sayın Cumhurbaşkanım işte maçta şöyle bir durum oldu, buna faul mü e, değil mi diye karar veremediler. Bu penaltı mı değil mi diye e, karar veremediler. E, ya da şöyle bir şey oluyor herhalde, onu da e, tahmin edebiliriz. Bu da şaşırtıcı e, olmaz. E, bu işte e, offside mi değil mi diye e, hakikaten offside'lar konusunda e, Sayın Erdoğan e, kararlı olduğu için bu offside bu değil diyordur. Kararları Ali de ilk Yeni Şafak'tan almış bizim yayınımız. Şimdi ben bunu söylediğimde gırgır yaptım, gayet ortada değil mi? Hayaldi gerçek oldu benimle alay edenler. Bakın Erdoğan ne açıklamalar yapmış uçakta. Şimdi uçak heyeti var ya. Evet, ortaya alalım. Erdoğan'dan futbol mesajları. Dikkat buyurun. Bu mesajları veren Erdoğan futbola karışmaması mümkün mü? Belki V A R kararlarını doğrudan etkilemiyordur ama bundan sonra kimse bana Erdoğan futbolun kalbinde e, değil diyemez. Az önce söylediğimle dalga geçenler, açın da poponuzla dalga geçin. Montella İtalyan olarak yine görevinin başında olursa işimiz herhalde daha kolay olur demiş. Bakın bomba. Jose Mourinho gidemez dedi. Ferdi'nin de istikbali oynamamak lazım. Biraz sabretmek ve Arda'ya fırsat vermek gerekiyor. Bakın şimdi dikkat buyurun. Jose Mourinho burada kritik olan gidemez dedi. Ferdi'nin istikbali oynamamak lazım. Neden? Çünkü Ferdi Fenerbahçeli. Neden? Çünkü Cumhurbaşkanı Başakşehirli. Neden? Çünkü e, şeyi de getirecek biraz sonra. Lütfen onu da getir, Federasyon Başkanı'nın görevde kalmasını. Şimdi bakın asıl bomba. Siz gırgır zannediyorsunuz söylediklerimi ama dün Acun Ilıcalı dedi ki, bakın dikkat buyurun. Fenerbahçe As Başkanı Acun Ilıcalı dedi ki milli takımın yıldızı pırıl pırılı Ferdi özel olarak gitmek istemediği müddetçe biz onu gönder. Şimdi ben soruyorum Acun Ilıcalı Bey'e, Fenerbahçe As Başkanı'na. Cumhurbaşkanı talimat verdikten sonra Fenerbahçe Ferdi'yi tutabilir mi? Ve Sayın Ali Koç'a da şunu sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Federasyon Başkanı yerinde kalacak dedikten sonra Sayın Ali Koç mesela ne yapacak çok merak ediyorum. Sahiden merak ediyorum. Çünkü aslında futbol sadece futbol değildir. Türkiye'de her şeyin kaynağıdır. Bunun da altını e, çizelim.